Şimdi Kerbela hadisesine de bir vurgu yapıp öyle bitirelim dersimizi, az kaldı. Kerbela hadisesi bunlardan tümüyle farklı. Kerbela hadisesini asla aynı bağlamda ele almamak lazım bu iki hadiseyle. Ama şu bağlamda ele almak lazım. Cemel vakası, Sıffin vakası, bunlar aslında bize ortaya çıkan nasıl bir atmosfer var, nasıl bir fitne atmosferi var, neler yaşanabiliyor bunları göstermesi açısından, Kerbela'yı hazırlayan süreci anlamamız açısından önem arz eden şeyler değerli dostlarım. Şimdi şuradan devam ediyoruz. Kerbela hadisesini bunlara benzer şekilde mütalaa etmemiz mümkün değil diyor hocaefendi. Aslında Cemel ve Sıffin birbirine benziyor. Ama Kerbela'nın bir farklılığı var. Çünkü Muharrem ayında cereyan eden ve kıyamete kadar da Ehl-i Beyt-i Resulullah'ı seven insanlara kan ağlatacak bu hadiseyi Cemel ve Sıffin vakaları gibi düşünmek mümkün değil. İşte bu çok büyük bir mesele. Yani tutup da mesela şu yapılıyor bugün, Hazreti Muaviye ile Yezid birbirine eşitleniyor. Hazreti Hüseyin'in Yezid'e karşı mücadelesiyle Hazreti Ali'nin Hazreti Muaviye'ye karşı verdiği mücadele aynı şeymiş gibi görünüyor. Hayır, öyle değil. Kerbela hadisesi tümüyle farklı. Tümüyle farklı. Cemel ve Sıffin birbirine benziyor. Kerbela hadisesine gelince o Ehli Beyt'i seven herkese kan ağlatacak kadar ciğersuz bir hadise ama Cemel gibi, Sıffin gibi düşünmek onu mümkün değil. Burada bir tarafta işi tamamen ırkçılığa, kana, soya bağlamış, Arap'tan başka kimseye hakkı hayat tanımayan bir Emevi anlayışı var. Emevi idarecileri var. Hazreti Muaviye o değil. Bakın tümüyle Yezid ve onun etrafındaki o Emevi anlayışı tümüyle ne yapıyor? Meseleyi kana, ırka, soya dayandırıyor. Tümüyle ırkçılık var yani. Tümüyle ırkçılık var. Hatta Arap olmayan Müslümanlardan cizye alınıyor o dönemde. Düşünebiliyor musunuz? Ne kadar rencide edici değil mi? Arap olmayan Müslümanlardan. Gayrimüslimlerden alınan vergi Arap olmayan Müslümanlardan alınıyor. Öyle bir ırkçılık. Bakın hocaefendi bunun altını çiziyor. Üstadımız da aynı bağlamda altını çiziyor. Bu hadisenin içerisinde ne var? İşi tamamen ırkçılığa, kana ve soya bağlamış, Arap'tan başka kimseye hakkı hayat tanımayan o günkü Emevi idarecileri, Yezid'in çevresi ama diğer tarafta kim var? Babası gibi hakperestliği temsil eden Hazreti Hüseyin var diğer tarafta. O dönemde toplumun bünyesi çok sağlam.
Aksi takdirde bu korkunç sarsılmada her şey yıkılır giderdi. Ne hadis kalırdı, ne fıkıh kalırdı, ne tefsir kalırdı diyor hocaefendi. Bence Hoca Efendi'nin bu değerlendirmesi de çok doğru. Şimdi biz meseleyi ayrıştırıyoruz ya, şunu da ayrıştırmak lazım. O dönemde Küfe halkı Hazreti Hüseyin'e ihanet ediyor. Küfe halkı işte Persler. O dedim ya, kılıç zoruyla Müslüman olmuş olanlar. Hem Hazreti Hüseyin şehit edilirken seslerini çıkarmayan, seyreden, hem de Hazreti Hüseyin şehit edildikten sonra ağıtlar yakan, bağırlarını döven, başlarını yaranlar. İşte onlar seyrediyorlar ama Küfe halkına toplumu eşitlememek lazım. Evet, Küfe halkı bu. Ama o dönemde diyor hocaefendi toplumun bünyesi çok sağlam. Nereden anlıyoruz toplumun bünyesinin sağlam olduğunu biliyor musunuz? Eğer toplumun bünyesi sağlam olmasaydı peygamber torununun şehit edildiği bir fırtına, şiddetli fırtına karşısında ne hadis kalırdı, ne fıkıh kalırdı, ne tefsir kalırdı. Hiçbir şey kalmazdı. Oysa nasıl sağlamlaştığını görüyoruz. Üstad dedim ya hikmetlerini okuyor. Şöyle okuyor Bediüzzaman Hazretleri. Hazreti Hüseyin şehit edilince, bir peygamber torunu hunharca şehit edilince ne yapıyor insanlar, toplum biliyor musunuz cevap olarak? Efendimizin sünneti, din elden gidiyor diye harıl harıl hadis toplamaya başlıyorlar. Fıkıh tedvin ediliyor. İlimlerin tedvini o dönemde cereyan ediyor. Tedvin sistemleşmesi meselenin, toplanması, sistemleşmesi, birbirinden ayrılması. Evet, o dönemde toplumun bünyesi çok sağlam. Aksi takdirde bu korkunç sarsılmada her şey yıkılır giderdi. Ne hadis kalırdı, ne fıkıh kalırdı, ne tefsir kalırdı. Bu bozukluk sadece devlete ve orduya ait bir bozukluktu. Devletin mekanizmalarına, yönetim mekanizmalarına ve orduya ait bir bozukluk olduğu için Kerbela vakasından sonra Yezidler, Haccaçlar ortadan kalkıyor ve gidiyor. Kerbela vakası yaşanmış, işte Yezid şöyle olmuş, böyle olmuş. Ama bütün bunlardan sonra mesela Ömer bin Abdülaziz dönemi gibi bir dönem gelebiliyor. Toplumun bünyesi sağlam bir bünye olduğu için. Ömer bin Abdülaziz ikinci Ömer deniliyor ona, Ömer-i Sani. O da Emevi ailesinden ama Ehli Beyt'e karşı çok hürmetli ve o dönem mesela 5. halife olarak da kabul edilir Ömer bin Abdülaziz. İslam yeniden derleniyor ve toparlanıyor.
İslam ulemasından bazıları şöyle bir yaklaşımda bulunmuşlardır. Bu hadiselere umum tarafından seçilmemiş, bakın bunu da bir yorum olarak ekliyor hocaefendi. Bu hadiselere sebebiyet veren şeyin ne olduğu konusunda fikir veriyor bakın. Bu hadiselere ne sebebiyet vermiş? Hazreti Osman şehit edilip de o fitne döneminin içerisinde o kargaşada Hazreti Ali halife seçiliyor ya. Dolayısıyla da umum tarafından seçilmemiş, seçimi üzerinde umumun rızası olmayan idarecilerin durumu sebebiyet vermiştir diyor bazı alimler. Hazreti Ali'yi kendinden önceki halifelerin seçilmesinde olduğu gibi umum ashab-ı rey seçmemişlerdi. Şimdi kendinden öncekiler böyleydi. Ashab-ı rey, yani herkesin görüşüne müracaat ettiği ashab-ı rey umumi olarak seçiyor Hazreti Ali'yi, Hazreti Osman'ı, Hazreti Ebu Bekir'i, Hazreti Ömer'i. Ama herkesin ittifakı var. Ama Hazreti Ali'de herkesin ittifakı olmuyor. Bu seçime ashab-ı kiramın ileri gelenlerinden bir kısmı iştirak etmiyorlar Hazreti Ali'nin seçimine. Zamanla bu gayrimemnunlar bir araya geliyor. Daha sonra da malum hadiselere sebebiyet veriliyor. Binaenaleyh Müslümanların başına geçecek kimselerin umumun kabulü olmadan büyük iddialara kalkışmasının kargaşalara sebebiyet vereceğini göstermesi açısından yukarıda geçen hadiseleri hiçbir zaman hatırdan çıkarmamalıdır diyor hocaefendi. Bunu da göz önünde bulundurmak lazım. Umumun kabulü, ashab-ı re'in hüsnü kabulü. Bir yönü de bu, bunu da akıldan çıkarmamak lazım. Toplumun ekseriyetinin onay vermediği bir kişi ne zaman başa geçse kargaşa çıkması kaçınılmaz oluyor çünkü. Ayrıca bir kısım mücedditler bu hadiselerin arkasında pek çok hikmetin bulunduğunu görüşündeler. Eğer İslam kendi standartları içerisinde bir gelişme kaydetse, bu dersler alınmasaydı ileride Müslümanların karşısına çıkacak çok sosyal hadiseler olacak, onlara karşı fiyaskolar yaşanabilirdi. Bu bana çok büyük bir hikmet olarak görünüyor. Çok büyük bir hikmet. Şimdi Müslümanlar bunu yaşıyorlar ya. Öyle büyük bir adeta aşı yaptırmış gibi oluyorlar. Fitneler karşısındaki bir aşı. Çünkü alimler diyorlar ki bu konuda, mücedditler söylüyorlar bunu, üstadımız söylüyor bunu. Ne diyorlar biliyor musunuz? Diyorlar ki eğer İslam kendi standartları içerisinde bir gelişme kaydetseydi, bu dersler alınmasaydı, Kerbela dersi alınmasaydı, Sıffin dersi alınmasaydı, Cemel dersi alınmasaydı ne olurdu biliyor musunuz? Daha ileride Müslümanların karşısına çıkacak çok çaplı, çok büyük sosyal hadiseler karşısında Bünye sağlam değil ya, bünye aşılanmamış ya, bünye antikor üretmemiş ya, çok daha büyük neticeleri olacak fiyaskolar yaşanabilirdi. Eğer bu türlü gaileler Müslümanların başına cihanın şarkına ve garbına hükmettikleri bir dönemde gelseydi, ihtimal altından kalkamazlardı ve tükenir giderlerdi. Hikmet açısından böylesi gailelerin meydana gelmesi gerekliydi. Müslümanlar fenalıklara karşı önceden hazırlıklı olsunlar. Bakın, bugün de aynı şeyleri bugün içinde okuyabilirsiniz. Bugün içinde okuyabilirsiniz. Yani bir takım böyle sosyal hadiseler yaşıyorsunuz ya. Aslında bunların hepsi aşılanma. Antikor ürettiriyor vücuda. Şey öyledir biliyorsunuz. Yani vücuda mikrobu tanıttırıyorsunuz. Aşı öyledir değil mi? Aşı. Şimdi başka teknikte aşılar da üretildi ama genel manasıyla aşı odur. Vücuda o mikrobu veriyorsunuz ve vücudu o mikropla tanıştırıyorsunuz. O virüsle tanıştırıyorsunuz. Vücudun o virüsü tanımasını, dolayısıyla o virüse karşı antikor üretmesini sağlıyorsunuz. Bugün yaşadığınız sosyal bir takım hadiseler cereyan ediyor ya, onları da hep öyle değerlendir. Vücut antikor üretsin. Vücut mikrobu tanısın. Bakteriyi tanısın, virüsü tanısın virüs. Ve vücut tanısın. Ve işte o gaileler meydana geliyorlar. Müslümanlar da fenalıklara karşı hazırlıklı olmuş oluyorlar daha sonraki dönemlerde. Bu hadiseler bilhassa İslam'ın bünyesine enjekte edilmiş antibiyotik tesiri icra etmiştir diyor hocaefendi. Ve bu bünyede antikorlar meydana getirmişti. Böylece bünye yabancılara ve zararlı mikroplara karşı kendini korur hale gelmişti. Zira bu hadiseler Müslümanların dikkatini çekip onlara hal diliyle şöyle diyordu: Dikkat ediniz, korkunç fitne dalgalanmaları var, devam edecek. Fitneler üzerinize dalga dalga gelecek. Böylesi hadiseler karşısında hissi kardeşliği aşarak mantıki kardeşlikle birbirinize bağlanınız. Sevgili Feyza'cığım, bu da sana bir gönderme olsun, anahtar cümle göndermesi olsun. Bakın, Allah hadiselerle size ne söylüyor? İki çeşit kardeşlik, bakın hocaefendi hep bunun altını çizer. İki çeşit kardeşlik var. Hissi kardeşlik, mantıki kardeşlik. Hissi kardeşlikte darılmalar, gücenmeler, küsmeler hep olur. Ne diyor hadiseler size? Dikkat ediniz. Korkunç fitne dalgalanmaları var. Fitneler üzerinize dalga dalga gelecek. Böyle hadiseler karşısında siz hissi kardeşliği aşın, mantıki kardeşlikle birbirinize bağlanın. İşte hadiselerin verdiği ders bu.
İdarecilerinizi de öyle seçin, dinin emirlerine sahip çıkın. Yani birileri mesela İslam'ı tahrip etmek için dinin hükümleriyle oynuyorsa siz hadise daha sıkı sarılın, tefsire daha sıkı sarılın. Birileri kardeşliği zedelemek için fitneler çıkarıyorsa siz mantıki kardeşlikle birbirinize daha çok bağlanın. Cevabınız bu olsun. Cevabınız dinin emirlerine sahip çıkmak olsun. Meydana gelecek kargaşadan istifade edecek hasımlarınız sizin içinize değişik fikirler sokma imkanını, ihtimalini bulamasınlar. Evet, bu hadiselerden sonra Müslümanların güçlü olduğu devirde gelip İslam'a toslayan, mesela Müslümanlar çok güçlü bir dönemdeler. Mesela Neoplatonizm akımı. Şimdi eğer Müslümanların Cemel, Sıffin, Kerbela gibi hadiselerden sonra o toplum bünyesinin o antikor ürettiği antikorlar olmasaydı var ya, Neoplatonizm yıkar geçerdi. İşrakiyun gibi, efendim Meşaiyun gibi akımlar ki o dönemde çok güçlü akımlar bunlar. Düşünün Hazreti o dönemde İmam Gazali Hazretleri sünneti temsil ediyor. Karşısında kimler var? Bakın İbn Sina gibi çok büyük dahiler var. Çok etkileyici dahiler var. Neoplatonizmi temsil eden. Değerli dostlarım, eğer diyor bakın Hocaefendi, çok önemli bu. Eğer o toplumun bünyesi aşılanmış olmasaydı daha sonra İslam, Müslümanlığın güçlü olduğu dönemde İslam coğrafyasına gelip toslayan Neoplatonizm gibi akımlar karşısında yenik düşerdi. Daha önceden uyanmışlar. Bünye o yüzden de yenik düşmüyor. İşrakiye mektebinin ağırlığını düşünün, Meşaiye mektebini düşünün. Bunlar İşrakiye ve Meşaiye, üzerinde duracak zaman yok. İkisi de o dönemin çok güçlü batıl akımları. Müslümanlar fitneleri gördüklerinde bir taraftan Kur'an'a sahip çıkmış, onu istinsah edip çeşitli beldelere göndermişlerdi. Yani Kur'an-ı Kerim'in çoğaltılması, istinsah edilmesi, çoğaltılması, harekelendirilmesi. Düşünün, bütün bu fitneler karşısında onlar hep işte Kur'an-ı Kerim'in toplanması, efendim nüshalandırılması, çoğaltılması, bütün bu hadiselere verilen cevaplardır aslında. Ne oluyor? Hep Kur'an üzerinden, sünnet, hadis üzerinden. Bir diğer taraftan Efendimiz sallallahu teala aleyhi ve sellem'den şeref sudur olmuş, akideye ait meseleleri bir araya getiriyorlar, ciddi tahşidat yapıyorlar. Böylece terminolojisi teşekkül etmiş, herkes tarafından objektif olarak benimsenmiş olan İslamiyet'in esasları karşısında batıl fitneler Dayanamıyorlar, batıl fitneler bünyeye nüfuz edemiyorlar. Yeryüzünde ehli sünnetten daha fazla batıl mezheplere sahip kimseler bulunurdu eğer bünye böylesine güçlendirilmiş olmasaydı. O hadisler tedvin edilmeseydi, o kaideler objektif kriterlerle ortaya çıkarılmasaydı, Kur'an efendim nüshalandırılıp efendim dağıtılmasa, tefsir geleneği başlatılmasaydı, o fitneler karşısında var ya, ehli sünnetten daha fazla batıl mezhepler ortaya çıkarırdı. Allah'a binlerce hamdü senalar olsun ki her dönemde sünni düşünce Müslümanların büyük çoğunluğu tarafından benimsendi ve korundu. Batıl fırkalar ise hep azınlıkta kaldılar. Biz seleflerimizi daima hayırla yad ediyoruz. Bizim şeyimiz budur, ahlakımız budur, meşrebimiz budur, mesleğimiz budur, yolumuz budur. Seleflerimizi hayırla yad ederiz. Onların hayatlarından dersler çıkarırız ve yolumuza da devam ederiz. Rabbimiz kalplerimizi telif buyursun. Hangi yollarda nasıl mücadele verilirse verilsin, Müslümanları birbirlerine sevdirsin. Bütün mesele bu, farkında mısınız değerli dostlarım? Hangi yolda nasıl mücadele verilirse verilsin Müslümanların birbirlerini canı gönülden sevmesi. Canı gönülden sevmesi. Birbirimizi sevdiğimiz zaman zannediyorum düğümlerimiz çözülecek tam manasıyla. Evet, makaleyi bitirdik, vakit ilerledi. Benim beraber okumak istediğim meselenin Müslümanlar arasındaki ihtilaf ve kardeşlik bağlarını daha çok ele alan makalelere dönüp bakabilmekti. Onlara bakamamış olduk. Onu da ayrı bir derste ele alırız. Bugün daha çok ne üzerinde durduk? Daha çok bu vakaların felsefesi bizim için ne ifade ettikleri üzerinde durduk. Ama bağlandıkları yer işte burası. Hakperest olmak. O dalga dalga fitneler karşısında dine sahip çıkmak, dalga dalga fitneler karşısında hissi değil, mantıki kardeşliğe sahip çıkmak. Bunu başardığımızda zannediyorum yaşadığımız bu sosyal hadiseler bu bünyeyi zayıflatmayacak, güçlendirecekler. Şimdiki cereyan eden hadiseleri de öyle düşünün. Bir takım böyle sizin canınızı sıkan hadiseler oluyor ya, onları da bünyeye o mikrobu, o virüsü tanıtan hadiseler olarak düşünün. Dalga dalga fitneler gelmeye devam edecekler. Çünkü bundan hiç şüpheniz olmasın, şer cephesi boş durmadı, durmayacak da. Tarihin hiçbir döneminde durmadı.